Anladınız mı arkadaşlar? altmış! altmış! Birebir kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dünyanın en çılgın videosunu çekmeye The Land of Legends Antalya Tema Park'a geldik. Hoş geldin kardeşim. Biz şey yapayım. Bir sarılalım kardeşim.
Ya Emre'nin kanalından çıkamıyorum artık. Emre'nin kanalının müptelası oldum.
Kankam yüzde elliyi verince Hicazi gidince.
Ee, Antalya'ya geldiğimde gerçekten beni çok güzel ağırladı.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bugün de dedi ki dünyanın en çılgın aquaparkına götürüyorum seni. Hatta iki metreyle dünyanın en büyüğü olmayı kaçırmış.
Ama o, o da Çin'deymiş.
Ya o da Çin'e gitmezsiniz de arkadaşlar yani.
Ha, aynen öyle, aynen öyle.
Aquapark için gel Antalya'da memleketinde.
Ha, ha. Buranın bir özelliği var kankam.
Tertemiz aquapark. Evet.
Bura hem en güzel otel, hem çok güzel bir shopping center.
Evet. Evet.
Mesela benim alışveriş yaptığım reklam girmesin beyim burada var bir tek Antalya'da.
Anladım, anladım.
Anladın mı demek istediğimi?
Hep Beymen'den alışveriş yapar bana.
Bir tık reklam değil burada.
Gucci, Prada.
Reklam değil bu arada. Yani söyleyeyim, aldığımız şey cebimizden çıkıyor.
Evet, evet. Tabii canım.
Şimdi de Land of Legends'ın tema parkındayız. Yani arkadaşlar kuru değil sulu yerdeyiz.
Evet.
Bu kaydıraklara binmeyeli tam tamına iki sene oldu. Sen kaç sene önce girdin en son?
Ee, ben The Land of Legends'a ilk defa geliyorum. Daha önce başka yerlerde de binmiştim. Bir sene falan olmuştur. Ama böyle uzun süredir dünyanın en büyüğüne gelmemiştim yani.
Roller coaster'a binmem bir kere o.
Ben binerim.
Ben binmeyeceğim.
Ben binerim ama tamam binerim.
Tek başına bin. Onu da kuru videoya bıraksana kanka. Sen de çekelim.
Tamam onu başka zaman çekeriz olur.
Allah'ını seversen.
Tamam olur.
Sen de çekelim kuru videoyu.
Olur çekelim.
Bak Poseidon heykeli var ya, şu mızrak. O süper bir görsel. <laughs> Yani şimdi çektim de diyemedim.
Evet.
O zaman önce bir sürpriz bekliyor bizi.
Evet.
Orada bir mağaza var. Yeni açılmış. The Land of Legends'ın kendi otomatik store'u. Yani kimseden değil. Oranın direkt üretimi. Bir girelim mi? Hediye varmış orada bize.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim o zaman oraya doğru. Yavaş yavaş. Gel shop'ta bir iki alışveriş yap.
Evet.
Bir paranı önce burada hani bir harca, ondan sonra içeride zaten para harcarsın diyorlar. Arkadaşlar bu arada fast track, biz torpilliyiz biraz. Onun nedenini gelen öğrenir.
Ne haber? Çok iyi oldu ya. Şu gözlüğü keşke takabilsem.
Şöyle mi? Neler hediye alabileceğimize de bakalım. Kanka burası yeni açılmış. Güzel tatlı.
Evet, evet.
Çocuklar için kanka bunları yeni nesil. Bizim zamanımızda bunlar yok.
Hmm.
Bunlar biraz... Aha. Kırmızının ismini bil, ben sana bunu hediye edeceğim.
Ee, Donatello.
Kırmızının ismini bil. Donatello bu oğlum.
Hayır, Michelangelo bu.
Evet, bu Donatello mu?
Evet.
Bakalım.
Donatello ya.
Donatello mu?
Al şimdi, almak zorunda, almak zorunda.
Michelangelo bu.
Rafael. Bilemedim.
Ha, Rafael.
Rafael.
Bana bir terlik alabilir misin?
Kankam sana bir terlik alamam.
Niye?
Hadi alırım.
Sen bana bir tane.
Sana bir maske de alırım.
Konuğunum senin, bana bir tane terlik almanı istiyorum.
Evet. Buralık ama değil mi sadece?
Giyeceğim işte.
Ha, satın almalı.
Öyle bir şey yok abi. Beni çağırmışsın konuk olarak, bir tane alacaksın terlik yani.
Kanka bana ne dediler biliyor musun?
Hayır abicim, ben terlik istiyorum. Benim terliğimi alacaksın. Ben konuğum ya.
Tamam, benden sana terlik.
Tamam, al abi.
Bir hediyemizi alalım. Ondan sonra terliğini alacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Bu arada baştan size söylüyorum.
Ben terliğimi istiyorum.
Kanallarımıza abone olmayı arkadaşlarım ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Emre'nin kanalına abone olmayın, bana terlik almadı. Misafirim abi.
Terlik alırsam kaç kişi abone olsun soruyorum.
Bin kişi olsun hadi kafalar.
Ben terlik alayım. Bunu da paylaşayım. Emre teşekkür ederim. Terlik aldı arkadaşım bana.
Tamam olacak.
Yemin et.
Tamam yemin Bir terlik al.
Tamam anlaştık. Terlik alıyorum. Tamam. Alıp geleceğim şimdi.
Tamam hadi.
Götümüzü siktireyim.
Bana ne kanka, kırk bir numara. Ha şu.
Yine de alırız.
Kanka ben bunu istiyorum.
Yine de alalım.
Emre'yi şu kapıdan içeri almadılar diye söylendi.
Ama kanka söylemedim. Yani buraya geziyoruz.
Test direkt girişleri öbür taraftan ama. Kanka kurallar uyulması için vardır.
Hayır kankam. Festek bu, her kapıdan girebilirsin demek.
Kurallar uyulması için vardır.
Ya biz bin dört yüz liralık terlik alacağız. Direkt bin dört yüz lira yüklenebiliyor muyum? Yükleyelim o zaman. Sistem okutma.
Mesela beş bin lira yüklediğimizde yüzde on indirim yok mu?
Hayır.
on bin yüklesek.
Hiçbir indirimimiz yok.
Hani bowling bowling salonlarında oluyor ya discount falan.
Ama böyle bir kampanya şart.
Ben tam olarak bunu bilmiyorum.
Ben buradan Land of Legends yönetimine sesleniyorum. on bin liralık yüklemelerde yüzde on indirim olsun.
Yüzde yüz bence de çoğu eğlence yerinde.
Sinemanın marketi.
Onaylandı.
Heh.
Son olanı da aldınız. Teşekkür ederim.
Buradan da ödemeyi yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar
Bunlar bu arada hediye. Teşekkür ederiz hediye ettiğiniz.
Land of Legends'a teşekkür ederiz bu yeni açılan mağazaya. Bunları hediye ettiler bize. Hatta bir tane daha Ayı Maşa'nın kızı var.
Evet.
O ne o? Fatih ben sana hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sözünde duracaksın. O yüz bin abone gelecek, ben sana söyleyeyim.
İnşallah gelir.
Basayım mı? Okudu mu?
Bunlar yörük. Çok anlamaz. <laughs> Kolay gelsin. İyi eğlenceler.
Terlikleri aldık. Fatih.
Efendim.
Kankam.
Çok teşekkür ederim.
Ben şaka yapıyorum.
Emre gerçekten sağ ol.
Bakma. Bakma kanka. yüz bin abone de bize yolda.
Aynen öyle.
Şaka bir yana arkadaşlar, biz espri yapıyoruz burada, sıkıntı yok. Artık bence üstlerimizi çıkartalım ve yüzelim artık.
Çıkartalım yüzelim. Aa, köpük şov, köpük şov. Dance, dance. <laughs> Evet,
Zurna tutuyorlar ya. Bir güzel, iki güzel, üç artık vurma. Arkadaşlar Fatih derse gidiyor, güzel vuruyor. Yeterli bulamadım. Ya abartmayalım. Kaydırak burada esas olayımızda da kaydırak. Kanka ilk başta buradan başlıyoruz.
Kollar nasıl şu an?
Burası. Kanka kollarım şu an kaydırak şurada kanka. Şuralar iyi, sıkıntı yok. Eski.
Bir tane de sen vur.
Ben hiçbir zaman arkadaşıma vurmadım, vuramam.
Aynen. Ama öyle bir vurma değil ki bu ama.
Sizin önünüzde vibe yapmıyorum. Hiçbir zaman arkadaşıma.
Ama öyle bir vurma değil ki.
En hızlı bu.
Girelim.
Turtle Coaster, Monster, Coaster. Oraya gidiyor.
Ne bu? Turtle Coaster ne?
Kanka Turtle Coaster ilk defa geldim.
E ne ama dünyanın en büyüğü dediler.
Bilmiyorum, rastgele gideceğim. Dünyanın en büyük altmış iki altmış metrelik bir şeyiymiş.
altmış metre.
altmış metre. altmış metre. Anladınız mı arkadaşlar? altmış. altmış. Oğlum bu neciymiş lan? Bu neymiş lan böyle? Fatih hazır mısın?
Bir şey söyleyeyim mi? Götümüzü kaybedeceğiz gibi geliyor bana.
Korkutma.
Gel.
Beni korkutma. Allah! Yap.
Oğlum ne oluyor buna? Oğlum, oğlum ne oluyor? Oğlum bu ne bu? Fatih bu ne? Fatih? Fatih bu ne? Çok iyi lan. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Allah! Allah! Benim güzel lan. Allah! Fatih! Oğlum çok güzel lan.
Devam etsin ya.
Abi bir kere daha binelim mi?
Çok iyi, çok iyi.
Rica edelim mi?
Tabii.
Allah aşkına.
Tabii.
Manyak hoşuma gitti, manyak.
Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi.
Sen beğendin mi?
Bayıldım. Yemin ederim çok güzel.
Yorum yap, yorum yap. Allah aşkına yorum yap.
Hayatımda bindiğim en iyi kaydırak ya.
Çok uzun değil mi?
Yemin ederim müthişti.
Bir şey söyleyeyim mi? Hay, elli senedir bu aquaparka gidiyorum. Hayatımda böyle heyecanlı, uzun, süreç bitmeyen bir şey görmedim.
Çok güzeldi, çok.
Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ederim.
Ya
Hayatımda bindiğim en iyi kaydıraktı yani. Gidelim yemek yiyelim Emre, gözünü seveyim.
yemek yiyelim. Kanka çok bak gel.
Şuradan fotoğrafımızı alalım mı?
Ha, şimdi
Aa bak güzelmiş bu.
nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Biz bu bu o, o iğrenç çıkmışız kanka.
Yo güzel, ben hoşuma gitti.
Yaşlı eşek.
Aa bu da çok iyi.
Bunu bilekliğe mi yazdırıyor?
Şey var mı? Dijital fotoğraf. Onu mail olarak atabiliyor musunuz? Aa bak bu iyi. Yatayı var mı bunun?
Çok gözükmüyoruz burada da.
O değil de o ilk girişteki belki güzel olabilir. Ha bak bu güzel.
Arkadaşlar şimdi Turtle Coaster'dan çıktık. Testere'miz sağ olsun bizi Mungo'ya yetiştirebildi.
Yemeğe Munga'ya
Karnımız acayip acıktı. Vur bak. Oh! Yiyelim mi?
Hadi.
Buyurun efendim.
Fatih bu ne?
Ee, brokoli.
Gel.
Her zaman onu yersiniz zaten.
Çocuklar brokoli bak müthiş bir şey, çok güzel. Yemin ederim brokoliyi çok seviyorum.
Bunsuz olmuyor değil mi öğle yemeğinizde?
Öylesini almadım. Öylesini almadım yani.
Abi çok iyi. Çok.
Piyaz var mı acaba?
Sen de öylesin.
Var var.
Allah bahtını açsın. Her şey hizmetimize layık.
Brokoli yemeden yapamıyor Fatih abi.
Brokolisiz yapamam gerçekten.
Tatlı bir ufaklık var, yabancı göstermiyor.
Gösterebiliriz.
Yok babası bizi dövebilir diye korkuyorum.
Yok görmedim. Ben biraz daha bir şey yiyeceğim önden.
Yapma Brem. Brem bak. Azla yetinenin önüne Allah çoğu verirmiş. Biraz yiyelim.
Ne alaka ya?
<laughs> Oğlum kaydırağa bineceğiz. Şişme ya. Arkadaşlar biz o zaman yemeğimizi bitirelim. Sıradaki kaydırağa geçebiliriz. Uuu. Arkadaşlar şimdi şu uzunlardan kayacağız.
Bilmem kanka ben.
Bunlar hızlı. Kazan. Allah aşkına şu kazan mükemmel güzel kankam.
Hadi gel.
Hadi gidelim. Ama ilk kazana binelim.
Kazanan.
Evet kazana binelim. O benim çocukluk aşkımdır bu arada. Kanka bir bak, bak şunu göstereyim şurayı. Bak. Bu giriş halı böyle böyle yapıyor. Bu kazan. Halıya mı binelim? Kazana mı?
Bu oluyor mu?
İkisine de oluyor.
Oluyor değil mi?
Halı mı yapalım?
Kazan dedin sen ama.
Tam kazan doğru.
Kalçam yere değiyor.
Aha.
Ne oğlum?
Allah ne oldu lan?
Gidiyor ha Emre.
Kanka izle şimdi. İzle şimdi izle. Aha. Aha.
Aa çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Yapayım mı? Şovumu yapayım mı? Şovumu yapayım mı?
Yap yap yap.
He?
Yap.
Şovumu yapayım mı? Ya da boş ver yapmayayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Güzel de ha.
Bir şey söyleyeceğim. Aha. Aa çok eğlendik. Aha.
Kardeşim gel kurtaran nerede?
Kurtardım. Kocaman balina vurdu beyler.
Suda, suda.
Fatih şimdi yanındaki halıya binelim.
Gel kurtaram.
Fatih gel.
Sağ ol kardeşim ya.
Fatih şimdi sağdan kaydık. Şimdi sola bu halı dediğim olaya giriyor. Yine türbülans mıymış?
Türbülans. Evet, türbülans.
Öne yine ben mi bineyim?
Bence öyle sanmıyorum.
Öne ben mi bineyim? Fatih öne bin diyor. Tamam öne binelim.
Ben korkuyorum abi.
Tamam sıkıntı yok.
Ben korkuyorum.
Hayır yok, çok keyifli. Daha keyifli. Daha keyifli.
Asla öne gel. Ya ayaklarım bana değiyor.
Yapacak bir şey yok. Fatih ayaklarını biraz çek şöyle kendine doğru. Bak değmesin sağa sola. Yandık şimdi. Tam korkma sakın korkma sakın korkma. Yine.
Götüm ya.
Devam mı?
Devam devam.
Oraya bir daha mı çıkacağız?
Oraya bir daha çıkalım, orada farklı var. Oradan da gidelim bir tanesine daha sonra bırakalım orayı. Arkadaşlar manyak, zevkli ve hoşuma gidiyor. Aquapark kanka bayılıyorum şu su işlerine ya. Bir kanunları çıkaracağım içeride. Oğlum bu ne? Ben de anlamadım. Aha. Burada bir şey olması lazım artık. Aha vurdu. Fatih. Kankam bura biraz yüksek. Bak kankam şuraya geçiyorsun. Bak. Roket kanka bak. Şuraya geçiyorsun tamam mı? Şöyle duruyorsun. Şöyle. Diye salıyor aşağı sana. Bildim bildim burayı. Yok şaka yapıyorum. Allahu Ekber. Allah! Fatih var ya. Kalpten gitmezse başka bir şey bilmiyorum. Süper bir şey. Böyle bir şey görmedim kanka. Böyle duruyorsun tamam mı? Burada var. Bir iniyorsun. Ayağın boş böyle. on metre boşluktan düşüyorsun. on metre.
Oha.
Ya on metre boşluğa düşüyorsun. Buradan geldim. Roketi görüyorsun değil mi başını? İndim aşağı. Böyle bak. Bak kaç metre var orası? on metre. on metre aşağı düşüyorsun. İnanamazsın. İnanamazsın. on metre. Çok iyi bir şey. Geliyor Fatih geliyor. Fatih geliyor. Fatih geliyor. Fatih. Fatih. on metre boşluğa düşüyorum biliyor musun?
Bayağı iyiydi.
on metre boşluğa düşüyorum. Diyorum ya Allah'ını seversen diyorum ya.
Bayağı iyiydi. Ya böyle şey yaptı bana. İyi misin falan filan. Bir anda bir attı.
Yavaş.
Huşur diye girdin değil mi?
Ama dedi ki Challenger diye bir şey var. Dimdik atıyorum dedi.
Sonra hemen şöyle.
O dimdik atan çok iyiymiş. Ona gidebiliriz.
Ha dimdik mi atıyormuş?
He?
Kanka bak şu mu dimdik atan?
Evet galiba bilmiyorum.
E kanka bir şey söyleyeyim mi? Abi bak şu var ya düz atan.
Challenger dedi, çok iyi dedi.
O da güzel. Şu da bayağı korkunç. Ama kanka bunun o on metrelik. Bak şu şibidi yar yar şibidi yar atıyor.
Bunun gibi değil diyorsun.
E çok farklı.
Çok iyi evet.
Ona gidelim mi? Ona çıkalım. Ona çıkalım gel.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi karnımızı doyurdu. Bir sürü kaydırağa girdik. Son bir kaydırak kaldı. Şu dağa çıkacağız ama tepesinde Türk bayrağı olan dağa. Türk bayrağı olan dağa çıkacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Hadi gidelim mi? Gidelim, sıkıntı yok değil mi?
Arkadaşım Konya'dan bu arada. Askerliği beraber yaptık. Bir, bir buçuk sene beraberdik.
Evet.
Dağcı komando çocuk. Etli ekmek yedik hep.
Sen ekmek ekmekle mi beslendin?
Evet.
Aynen tabii ki de.
Aslanım benim.
Bundan bin abi.
Kardeşim görüşürüz.
Buna bin.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Sağ ol.
Görüşmek üzere yavru kuşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu anda acayip yoruldum Fatih. Sen niye taşımaya yardım etmiyorsun?
Kanka ben mi taşıyacağım? Ben misafirim.
Yoruldum acayip şekilde. Burası farklı bir yer herhalde, bilmiyorum. Görüntüsü güzel diye yani Tower Falls diye geçiyormuş. Tower, Tower Falls. Hadi. Ben bunu ilk defa bileceğim. Korkunç değil değil mi? Allah! Allah! Neciymiş lan bu? Allah bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Allah! Oğlum bu ne oluyor? Ne yapıyor bu? Fatih! Allah! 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 Oğlum bu neymiş lan böyle?
İyi mi?
Hiç korkunç değil ama manzara güzel. Manzarayı beğendin mi?
Berbat.
Korkunç değil, keyifli. Öyle korkunçluğu yok.
Berbattı.
Çocuklarınızı getirmeyin.
Yo, yo, gayet iyi. Tam çocuklar için bu arada. Yani çocukların...
Yani bura, bura, buraya çocuğuyla binebilir insan bu arada.
Yo yo.
Şöyle dönebilir miyiz?
Diğerlerinden farklıydı. Onu açıkça söyleyeyim. Çok beğendim. Tower Falls. Ya o düşüş, yani bir kuleden düştüğümü anlayabiliyorum ben.
Yani şey, şey algılıyorsun. Evet, aynen.
Evet evet.
Üç kere düşüyorsun, üç kere çıkıyorsun.
Tam o.
Hayat gibi.
Evet evet. Başkasına bineceğim. Bir tur daha bineceğim ben.
Bir tur daha binelim.
Başka bir şey binerim.
Tamam, başka bir şeylere binelim.
Bu arada limonataları çok iyi. Müthiş, bayıldım.
Nereye binelim?
İstediğin her şeye binebilirim ben.
Arkadaşlar nefes nefese kaldık bakın. Closed ama bize closed değil. Bu buranın en hızlı inen iki kaydırağı. Deep dive'ı mı seçiyorsun Fatih, Challenger'ı mı?
Ben Deep Dive'da.
He?
Challenger çok iyi. Normalde kapanmış.
Aa öyle mi? O zaman deep dive. Hadi ben seni çekiyorum.
Uzanayım.
Yavaşlattı kendini. Saat ama jet gibi indi. Sıra bende, o gidince Allahu Ekber deyip biz de gireceğiz.
Roket daha iyi de burası güzeldi bence.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Eskiden burası başka bir aquaparkta Kamikaze ismi. Buranın ismi.
Ben aqua, başka bir aquaparktayım ben.
Yanındaki daha korkunç bu arada.
Ben burayı beğendim.
Aa, beni kovuyorlar. Beğendin mi bunu?
Çok beğendim.
Yanındakinden yarışmak istiyor mu, bitirelim mi? Son kez o dörtlüye girelim, bitirelim.
Girebiliyorsak girelim.
Döndürme, döndürme. Allah'ını seversen döndürme.
Döndür döndür lütfen
Döndürme.
Abi döndür döndür.
lütfen.
Yusuf sen korkuyor musun?
Abi döndür.
Sende bir sıkıntı yok mu?
Korkmuyorum, hayır.
Ya burada bir şey var kesin ha.
Yok yok. En son abi gidiyor. En aşağı inip gidiyor.
Bir şey yok değil mi? Bir şey yok mu?
Söylesene düşerken.
Şöyle düşerken. Yusuf bizi yedi.
Evet.
Yusuf bizi yedi. Yusuf lan.
Buna kaç kere bizi geçiyor?
Oğlum bu çok iyi lan.
Yok sıra çok.
Evet, sıra çok burada. Yusuf aferin lan. Helal olsun.
Abi boyum bile yetiyor havuza ya.
Değil mi?
Aferin sana. Fatih geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim kanka.
Çok eğlendim ben. Senin duygularını almak isterim.
Ben de çok eğlendim. Çok keyifliydi. Gerçekten Antalya'da böyle bir yerin olması beni çok mutlu etti.
Aynen öyle.
Geldim otuz bir yaşında bir insan olarak da burada çocuklar gibi eğlendim. Çocuklar gibi şendik.
Çocuk olsaydın ne olurdu? Bir de öyle düşün.
Çocuk olsaydım çok daha fazla eğlenirdim diye düşünüyorum.
Öf.
Çünkü enerji anlamında
Aynen. Bizi izleyip eğlenenler de
abone olabilirler, like atabilirler.
buraya da gelebilirler.
Ee, aynı zamanda Emre abinin birebir kanalına abone olabilirsiniz.
Kanallarımızı da koyacağım. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye.
Allah!